Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle yine birlikteyiz. Bugün yumurta kolisinden ne yapalım diye düşündük çocuklarla.
Evet.
En sonunda maske yapmaya karar verdik.
Maske. Anne, anne.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Babamın bu ne?
Hı hı.
Benim bu.
Evet, bu senin.
Abimin.
Abine de yapacağız bir tane.
Baba ilk Batuhan'ınkini yapıyorsun değil mi?
Evet.
Batuhan'ınkini aslanım yapalım.
Bir saniye, şimdi şunu da şurayı da almam lazım. Maskelerin boyama işini Burak yapacak arkadaşlar.
Bak. Baba pandalar, bir panda.
Evet, şimdi şuradan delik açtık.
Bu sana kim baba sana verdi?
Yok, bu benim. Evet, buradan şu kenarlardan deliklerimizi açtık arkadaşlar. Maskemiz şu anda hazır.
Bu kimin?
Bu senin. Bunu boyacı arkadaşımıza vereceğiz. O boyayacak. Ondan sonra iplerini geçirip takacağız.
Boğacıoğlu. Ben boyayıcı olurum. <laughs>
Evet, sen boyamaya başla. Şimdi hangi renk olsun?
Hangi renk boyayayım Batuş?
Biraz.
Beyaz mı?
Hayır.
Tamam. Batuhan beyaz istiyor.
Hayır, biraz orada.
O hangisi, hangi renk gösterelim oğlum?
Biraz.
Bir saniye.
Aa!
Hangisi?
Beyaz oldu. Evet, ben
Biraz. Bu biraz baba.
Siyah, o siyah, o beyaz değil.
bu beyaz.
Bu beyaz.
Bu biraz.
Evet, beyaz mı olsun, siyah mı?
Siyah.
Siyah olacakmış. Karar değiştirdik. Bu krem değil bu. Silikon.
Baba sana büyük de. Baba sana büyük.
Bu da bu olacağını bitireceğim.
Baba sana büyük ol, sana büyük ol baba.
Yapma. Hatta
Baba sana büyük ol.
Dur. Tamam, tamam dur. Sana daha büyük olacak.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi maskelerimiz bitti sonunda. Biraz uzun sürdü ama sonunda bitirebildik. Şimdi Burak'ınkini takıyoruz. Gel bakalım Burak'cığım. Şöyle. Wow. Değil mi?
Ne koparsak çıkartıyor yine.
Tamam. Bunun yüzünü de bağlayayım.
Ha, göster kendininkini. Ben sana kendininkini gösterdim. Oo. Baba, ben de çağırdım sen dedi mi? Baba, Cemal baba, hadi bir şeye bakalım kameraya.
Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maskelerimizi tamamladık. Batuhan uyku saati geldiği için bizden ayrılmak zorunda kaldı.
Ne?
Ama onun maskesini de yaptık. Onun maskesi de burada. Ona küçük bir maske yaptık.
Galatasaray.
Ben Alanyaspor'u temsilen turuncu yeşil yapmaya karar verdim. Burak da hem Türk milli takımının hem de Antalyaspor tercih etti ve kırmızı beyaz yaptı.
Batuhan da siyah istedi. Onu da siyah maske yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Çocuklar için sizler de güzel bir etkinlik olarak bu uygulamayı yapabilirsiniz. Bu maskelerden yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.